Rüyada acı çekmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Acı çekmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada acı çekmek görmek. Rüyada acı çekmek vücudunda veya başında bir ağrı veya acı bulunduğu şeklinde bir rüya görmek, özel meselelerini başkalarına anlatmaması ve bazı şeyleri kendisine saklamayı öğrenmesi gerektiğine işarettir. Rüyada diş ağrıması yakında sevindirici bir haber alacağınıza. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.